Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ta bugün server tanıtımındayım arkadaşlar. Bugün sizlere MCSG'yi tanıtacağım arkadaşlar. İsmi SG Gamer ve VIP'im arkadaşlar burada. Şimdi gençler, bugün server'ı tanıtacağım. Hepiniz de bu server'a bekliyorum. Açıklamada IP'si falan her şey var. 1.7.1.8 server. İster 1.7 ile girin, ister 1.8'e girin. Ve server crack arkadaşlar. Yani premiumsuz. Yani istediğiniz gibi girebilirsiniz server'a. Bunu söyleyelim. Crack server. Girebilirsiniz istediğiniz gibi. Ve hepinizi bekliyorum. Gelin birlikte oynayalım arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Söyleyeyim yani. Şimdi arkadaşlar, Disguise tanıtayım ben size ilk başta. Disguise olabiliyorsunuz server'dan. Donor alıp da destek olabilirsiniz server arkadaşlar. Server'ın şeyi de açılacak. Sitesi srnetwork.tk TK yani açılacak, bunu söyleyelim. Disguise oldum. Şu an disguise oldum. Ve sağda da ismim değişti gördüğünüz gibi ve ismim Just PvP oldu arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şöyle şu an chatte de ismim değişti. Gördüğünüz gibi evet, Just PvP oldu disguise oldu ismim. Ki bu disguise ismi full değişiyor. Bir daha disguise olmak için UD olun. Yani şu anda ismime döndü ve sağ şu an SG Gamer'ın altında sen Özkan PvP'de oldu şu an göründü. Disguise sistemi böyle arkadaşlar. Disguise olabiliyorsunuz. Ben şu an VIP'yim yani YouTuber tag olduğu için. Bunların hepsi oluyor. Şimdi fly, evet. Fly aç yazarak uçuş modunu aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an uçuyorum gördüğünüz gibi. Şu an uçuyorum. Bir dakika, burada balon vardı. Balona çıkalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim balonu. Evet, balon. Balonumuz çekil önümden. Oha lan, bu bayağı büyükmüş ha, ben bu kadar beklemiyordum. Harbiden büyükmüş. Neyse. Evet, burası da balondu. Şurada hemen kapat yazalım ve alta inelim arkadaşlar. Şu an kapattık. Evet. Hepinize bekliyorum. Gelin server'ı dolduralım. Birlikte oynayalım yani. Beraber oynayalım. Burada da şey. Ben de bayağı buradayım arkadaşlar. Gelin beraber oynayalım. Buradayım yani hep. Bunu söyleyelim. Fly böyleydi. Şimdi CC'ye geliyoruz arkadaşlar. Beni renkli yazdıran şey komut diyelim. Plugin diyelim. Evet arkadaşlar, ben şu an kırmızıda kullanıyorum. Yeşili göstereyim. Bu arada 3 tane renk olduğuna bakmayın. İleride açık mavi, mavi, lacivert, mor gibi renkler de gelebilir. 3 tane renk kalma. Ve diyor ki duyuruda sunucumuza donor satın alarak daha iyi yerlere gelmemize destek olursunuz diyor. Donor almak için de site açılacak arkadaşlar. Oradan alabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Bir de bilgin şey, moderatörler ne aranıyordu? Siz şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Moderatör bayağı bilgili bir moderatörseniz TS adresi altta çıkıyordu. Ara sıra. Oradan da olabilirsiniz. Neyse. CC'de yeşili göstereyim arkadaşlar. Yeşil şöyle.
Heh. Yeşil böyle arkadaşlar. Sonra of lan yazamadım. Sarı var arkadaşlar. Sarıyı göstereyim. Sarı böyle. Sarı da güzel bayağı. Bir de kırmızı var arkadaşlar. Benim tavsiye ettiğim ve kullandığım. Şöyle. Şu an kırmızı. Ki mask var arkadaşlar. Mask'ı da göstereyim. Mask oyuncu olmayacağım şu an. Oyuna şey yaparsak, nasıl desem, oyuncuya girince böyle mask mask diye spam atıyor. Onu da düzelttiler kısa bir zamanda. Mask gold yapalım. Şu an gold oldum arkadaşlar. Bakın gold donor sağ üstte de değişecek ismi şimdi. Evet. Sarı turuncu gibi bir şey arkadaşlar. Evet. Mask çık yazıp mask'tan çıkarsınız. Mask'tan çıkmadan da mask olamıyorsunuz. Oha, tekerleme gibi oldu. Neyse. Gold öyleydi. Diamond'a gelelim arkadaşlar. Diamond'da hem top'ta oluyorsunuz hem sağ üstte olacak birazdan. Evet oldu. Şu an biz Diamond donor olduk. Mask çık yapalım. Mask cik. Evet. Mask çıktık ve platinum şu an donorların en iyisi gibi bir şeyden sonra. Şu an platinum donor olduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve mask'tan çıkalım hemen bir saniye. Mask'tan çıktık aynen. Ve şu an VIP'yiz. VIP olmama gerek yok, zaten VIP. Harbi ama mask VIP olursak ne olur? Şu an VIP'yim zaten, hiçbir şey olmadı. <laughs> Evet neyse. Mask çıktan da mask'tan çıkabiliyorsunuz. Bunu böyle söyleyeyim. Evet şu an böyle lobi göstereyim. Burada şu an envanterinizde şurada 9'da lobiler var arkadaşlar. Şu an 5 tane lobi var. Şu an bir tane lobi var. Ama şu an burada 5 tane var. Zaten birincisi 5000 kişilik, 4976 kişilik. Burada da kozmetikte mask'ı gösteriyor işte. Buraya basmayacağım. Disguise oluyor çünkü. Disguise oldurucu bu. Burada da CC falan gösteriyor. Buradan da oyuncuları kapatıyorum. Bak mesela kapattım. Getirdim. Gördüğünüz gibi oyuncuları kapatıyor buradan. Ve buradan da evet Battlegrounds falan filan var arkadaşlar ki Battlegrounds efsane bir şey. Battlegrounds'ı ben çok seviyordum arkadaşlar. MCSG'de full oynadığım mini games'lerdendi. Ki evet nasıl bir şeydi? Birini kesince diyelim ben şu kalazı kestim. Şurada da uçuran şeylerden var bak şu basamaklardan. MCSG. Şu an ben kalazı kestim diyelim arkadaşlar. Kalazı kesersem ne oluyor biliyor musunuz? Elinize Gapple geliyor. İşte ne kadar kişi kesince Gapple geliyor. Yiyip canınız oluyor. Bütün Didran yakında gelecek arkadaşlar. Ve bunun ne olduğunu bilmiyorum şu an. Üstünde bir şey yazmıyor. Şu an bu lobi. Lobi zaten bu. UECSC gelince şey yapacağım.
Ne yapacağım? Serisinde başlatacağım ama gelsin arkadaşlar, başlatırız. Z-Case bunu MCSG'de hatırlamıyorum. Ya vardı ama hatırlamıyorum şu an ne olduğunu. Ona da bakarız yani. Buradakilerin hepsinin videosunu çekmeye çalışacağım. Solo SC var işte. Daha açılmadı. Burada da solo SC MCSG tarzı işte 12, yani bu 12 kişilik solo SC'ler, 24 kişilik de var. Bu da Team SC arkadaşlar. Takım olacaksanız buraya girin. Eğer takımla buraya girerseniz ban yersiniz arkadaşlar. Oyunda moderatörler var. Böyle. Abi yukarıdan ses geliyor ya. Ne oluyor? SC1'e bir gidelim arkadaşlar şöyle. Yani şu an iki tane harita var arkadaşlar. Survival Games 4'te Türbülans var. Türbülans'a verdim gitti. SC4'a. Yani şu an oha! Bir verdim 3 oy oldu lan. Neyse. Gençler. Ve MCSG lobisini buraya hatırladınız değil mi lan? Buraya hatırlamayan var ya. Hatırlayan ağır old'dur arkadaşlar. Ağır eskidir. Yani burası efsaneydi. Şu an harbiden duygulandım ya. Ya burada az mı oynamadık? Burada az mı takım görmedim? Az mı hacker kesmedim? Harbiden ya. Duygulandım burada da. Neyse lobby 1'de şu an 3 2 tane harita var. Survival Games 4 ile Türbülans var. Alaska Village Zone 85 gibi maplerde gelecektir arkadaşlar. 2 taneyle kalmayacak. Bunu söyleyelim. O buralar falan efsane bir yer ya. Neyse. Burada da arkadaşlar disguise olabiliyor muyuz? Onun lobide olmanız lazım girmeden önce. Burada olamıyorsunuz. Mask yapamıyorsunuz. CC yapamıyorsunuz. Evet, bunlar normal kalıyor. Fly aç yazarsanız arkadaşlar fly uçabiliyorsunuz şu an. Burada onu ayarlamışlar ki ban mı yiyeceğiz abi? Niye uçmuyor lan? Çok mu havalıyım lan? Slash ping var mı bu arada? Onu bilmiyordum. Bakalım sizle birlikte. Evet, ping de varmış arkadaşlar. 16 MS'im var. 16 pingim var. Oha. Ya Türk sunucusu olduğu için 16 pingim var. Gerçekten çok güzel olmuş. Hepinizi bekliyorum. Açıklamada ve yorumda IP adresi var arkadaşlar. Burada adminler var. Damla Elin YT, Enes Çelik YT. Bu ne lan? Burada da kurucular var. Kırmızı Alev, I Just Veg, Melih UG diye kurucular da var. Harbiden lan. O, bu niye böyle takılıyor abi uçarken? Büyük ihtimal hile koruması var ya arkadaşlar, ondandır. Kapatalım şöyle. Evet böyle arkadaşlar. Hemen lobiye gidelim. Lobiye bir dönelim. İşte böyle. Şöyle bir gelelim lobiye. Evet bu kadardı. Böyleydi.
Şöyle yapayım aynen. Tamamdır arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu kapatalım. Fly yazmışım. Bırakmışım ben, niye uçmuyor? İşte burada kurucularla selfie var. Buraya girip kurucularla selfie yapabilirsiniz arkadaşlar. Kurucularla selfie yapabilirsiniz. Burada da şeyler var işte. Adminler falan filan yazıyor. Neyse. O gelin lan balonda bitirelim. Bizim bitiriş yerimiz balon olsun. Evet. Evet arkadaşlar şuraya çıkabiliyor muyuz lan? Yok, buraya çıkabiliyoruz. Şuraya çıkamıyoruz değil mi? Şunu yok. Çıkamayız ki buraya. Tamamdır. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.